Herkese merhabalar aşklarım. Bugün sizlerle, bugün size denize hazırlık vlog çekiyorum. Introdan da gördüğünüz üzere denize hazırlık vlog çekiyorum. Hadi o zaman hemen videomuza başlayalım. Evet aşklarım, bugün e, ilk öncelikle plaj çantamı hazırlayacağım. Şuradan alayım. Bu damla gözlüğüm. Plaj çantamı indireyim de bir ilk önce. Şöyle bir düzgün tutayım, size göstereyim. Plaj çantam. Hani çok sevdiğim bir bikinim var. Şunları daha yeni aldım. Bunları alacağım. Bir de bunu da geçen sene almıştım. Bir de bunları alacağım. Buradan da bu şekilde havlu, ne denir buna? Havlu bornoz. <laughs> İsmini bilmiyorum. Sonra şuradan parayolarımı alayım hemen. Ee, şu gösteri kıyafetlerimi alayım da. Şu beyaz çok güzel. Pembe'den indirimde yakalamıştım geçen sene. Çok güzel kışta aldım arkadaşlar. Ama mükemmel bir pareo değil mi yalnız? Bakar mısınız şu pareonun güzelliğine? Bir de şu şöyle de bir pareom da var. Bunların ikisini de götüreceğim. Çünkü mükemmeller yalnız. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle hemen açayım. Çok güzeller. Şimdi de tabii de e, şey küçüklüğümden kalma. E, işte <laughs> havlum. E, tabii ki de bu beni e, tutup inceltin, bunu da alacağım yanıma. İlk öncelikle e, hemen sizlerle birlikte yerleştirelim. Şöyle hemen bunu şöyle küçülttüm. Bu şekilde küçülttüm. Buraya koyalım hemen. Sonra hemen bu e, havlu, bornoz havluyu alacağım. İsmini bilmediğim için böyle diyorum, bir ismi var ama bilmiyorum çok fazla. Şimdi şöyle birazcık yukarı kaldırayım. Böyle çok güzel elbise tarzı bir şey. Çok güzel. Şöyle. Evet. Duralım hemen güzelce. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Bunu ben daha daha yeni almıştım tatil hazırlığı için Pente'den. Çok güzel. Ben şu anda deniz için kullanacağım. Bikini. Bikininin mükemmelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Sonra da böyle altında şöyle çok güzel fırfırları da var. Çok seviyorum. Bunu içime giyeceğim. Ee, bunu içime giyeceğim. Bunu ise yanıma alacağım. Ee, bu da çok güzel bir bikini.
Bunu da içime giyeceğim. Çok bu pardon özür dilerim. Ay benim dilim karıştı. Bu çok güzel. Bunu yanıma alacağım. Bunun altını daha bir ayrı seviyorum. Böyle fiyonklu. Bunu da düreyim hemen. Şöyle. Bu arada Deniz Vlog da gelecek. Hemen. Şöyle dürelim. Acaba, acaba bugün sabahlasam mı? Bunu yanıma alacağım için durdum. Pareolarımı da hemen alayım. Evet, bunlar da pareolarım. Pareolarım da duruyor hemen. Ay dilim karıştı ya. Pareo. Pareo pareo derken pareolarımı da hemen dürelim. Şöyle minicik yapacağım onları. Dürüm. Ay bu buruşur mu ki? Ama bu buruşacak bir kumaş değil. O yüzden bence buruşmaz. Şimdi hemen bunu da dürelim. Ay ya buna bayıldım ya. Bu acayip ötesi, mükemmel ötesi, harika usulü bir şey. Yemin ediyorum çok seviyorum. Evet, bunların ikisini ilk önce havlumu mu koyayım? İlk önce havlumu koyayım. Onu da dürüm yapalım hemen. Şöyle dürüm olunca daha çok şey sığıyor. İtelim. Sonra pareolarımı koyuyorum üstüne. Şöyle kenara çekelim. Sonra e, güneş kremim çok güzel. Bunu çok seviyorum. Şimdi hemen buraya da şöyle bikinilerimi koyuyorum. Hemen damla gözlüğümü de koyuyorum. Ve şuraya da şunu tıkıştırıyorum. Evet, plaj çantam. Şimdi ee, slip stoplarımı da alacağım. Slip stoplarımı da şurada hemen göstereceğim. Sizi bence şuradan çeksem daha güzel olur ve daha yakın bir mesafe. Ama çok ağır. Bir dakika. Evet, şimdi e, slip stoplarım böyle bu şekilde kedili oğlum gibi. Şimdi hemen ilk yardım çantası hazırlayacağız. Yanıma bu Nivea'nın güneşe karşı şeyini alacağım. Ee, lip balmını alacağım. Suya da bu arada çok hızlı gitmiyor. Su da tavsiye ederim. Çok güzel. Geçen sene bunu ben tatilde kullanmıştım. Ve fotoğraflık, <laughs> fotoğraflık bir kolye alacağım. Alacağım. Bu kolyeye ölüyorum, bitiyorum. Ama e, bikinilerime uygun kolyeler alacağım. E, yani bence bu ikisine de uyar. Maviye o çok uymaz ama kimin umurunda? Şimdi hemen bir ilk yardım çantası hazırlayalım. Yardım, ilk yardım çantası için böyle minik bir e, Ne denir buna? İsmini unuttum. Heh, makyaj çantası kullanacağım. E, Nivea'mı buraya atıyorum. Şimdi yara bandı falan alacağım. Ve suda krem alacağım. Bu arada çok iyi bir krem. Yani e, reklam yapmış gibi olmayayım ama mükemmel. Nivea da aynı o şekilde. Mükemmel bir krem. Nasıl mesela böyle denizde e, taşları mesela ayağım falan sürtüyor. Hemen e, dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Denizden çıkıyorum, ayağımı sürüyorum. Anında acısı çıkıyor ve evde de kullanıyorum. Mesela bir yere çarptım, moraracak ya. O şekilde gözüküyor zaten, hafif böyle morarık oluyor. Hemen morarmasın diye bunu sürüyorum. Sürdüğüm an, yani çarptığım an gidiyorum bunu sürüyorum ki e, morarmasın. Az bile olsa morarıyor çünkü bekleyince. Bu çok iyi geliyor. O yüzden bunu da koyuyorum. Şimdi yara bandı alayım geleyim. Böyle bir sürü yara bandı alacağım. Arkadaşlar var ya, çok sakar bir insan olduğum için. Ee, ve tabii ki de her insan bir hata yapabilir. Bir yerlerini çarpabilir ve kanatabilir. O yüzden bunları alabiliyor. O yüzden e, şey alıyorum. Yara bandı alıyorum. Başka ıslak mendil, peçete de alacağım hemen şuradan. Hemen siz de benimle gelin. Şuradan benim okul çekmecem var arkadaşlar. Bakın şimdi size bir Zula göstereceğim. Şunları toparlayayım. Tamam, onları hemen kutuma koyayım da getireyim. Size şimdi göstereceğim. <laughs> Kole şey, bakar mısınız? Peçete ve ıslak mendil zulam var. Ee, bir adet ıslak mendil alıyorum. Bir adet ıslak mendil. Bir adet de e, pardon bu peçete. Bir adet peçete, bir adet ıslak mendil alıyorum. Markalarını gösteremem. Hashtag reklam koymak zorundayım ama. Neyse artık hemen bunları da koyalım. Şimdi saç bakım ürünlerime geçelim. En sevdiğim, en sevdiğim. Denizden çıkacağız. Mesela böyle e, ne bileyim yemek yiyeceğiz falan filan, çok yorgunuz ya. O zaman saçlarımız tabii ki de iğrenç oluyor. O yüzden ben de bunu kullanıyorum. Urban'ın e, yıpranma karşıtı bakım sütü. Arkadaşlar bakın. Hele havuzda saçlarımız daha da kötü oluyor biliyorsunuz. E, deniz en azından o kadar değil. O yüzden çok iyi bir şey. Havuzda da kullanıyorum. Tatile hep falan götürdüm hepsini. O yüzden çok güzel. Yanıma tabii ki de tarağımı da alacağım. Son olarak ayna alacağım. Aynamı da çıkartın. Merhaba deyin kendinize. Tamamdır. Ee, şimdi hemen bunun içine, bunu bunun içine koymayacağım. Koymayacağım. Çünkü bu ilk yardım çantası. Nivea bir ilk yardım değil ama yani dudaklarım için bir ilk yardım olduğu için koyuyorum.
Hemen e, bunu buraya koyuyorum. Sonra ilk yardım çantam, taram ve şey değişiklikler yaptık. Annem, e, anneme ben şeylerimi verdim. Arkadaşlar burada parayolar buruşuyormuş. O yüzden ben annemin plaj çantasına koydurttum e, şeyleri. Neleri de havluları annemin plaj çantasına koydurttum, evet. Ee, onun dışında her şey aynı. Bir de işte sizinle yaptık değişikliklerimi gördünüz. Hemen bir de slip stoplarımı da koyuyorum. Ben plaj çantamı kapatıyorum. Ee, eğer bir değişiklikler yaparsam size videoyu açacağım ve göstereceğim. Kesinlikle bu. O mavi bikinimle çok güzel olur. <laughs> Tamam. Ama tabii ki de yanıma plaj çantam nerede? <laughs> Aşağıdaymış. Ama tabii ki yanıma ne olur ne olmaz siyah toka da alacağım. Şimdi siz bu videoyu yirmi dokuz Haziran'da görüyorsunuz. otuz Haziran'da da denize gideceğiz ve otuz Haziran'da eğer, eğer editleyebilirsem e, editleyebilirsem arkadaşlar atarım. E, bu arada bugün hala yirmi dokuz Haziran. Bakın o kadar sizin için uğraşıyorum. Bir güne edit yapıyorum, videoyu atıyorum artık. Düşün bir abone olun ya. Bir yüz abone olamın arkadaşlar. Bakın son iki abone. doksan sekiz aboneyim ya. Hadi. Son olarak, son olarak güzel koymak için Victoria's Secret'ımı oraya götüremeyeceğim. Dalin getireceğim. Bıcı bıcı. Ee, hep orijinaller güzeldir diye hep orijinallerini alıyorum Dalin. Şimdi bir dakika bakın size hemen. Bakar mısınız? Of, oh my god. Kimi wins win. Şimdi tabii ki de bunu ben içime giyeceğim. Bikinilerimi ve üstüne de bir... Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Yarın yani otuz Haziran'da deniz vlog gelecek. Ee, yarın görüşürüz.